Herkese merhaba. Bugün size e, yoldan e, videoyu açıyoruz arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, İki Öğretmen ve Kitap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, klasik girişimizi unuttum ama ben Furkan.
Ben Hatice.
Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Senegal'de Karaca mağazasına gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, e, buraya yeni açıldı ve e, bence çoğu kişi de bilmiyor ve bu video sayesinde öğreneceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü biz de tesadüfen gördük ve bir baktık ki aslında çok daha yeni bir mağaza. Hatta evet, daha kesinlikle öyle.
Daha resmi açılışı da olmadı. Yani yirmi altısında olacakmış. Bugün biz ay yirmisi, yirmisi değil mi bugün ayın? Evet.
Bugün ayın kaçı?
yirmisi. Yani vallahi günler çok karıştı <laughs> arkadaşlar.
yirmi biri değil mi? Ay evet, bugün cumartesi arkadaşlar.
Yoğunluklardan. Evet.
Ee, yani biz e, şimdi resmi açılışı olmadı Furkan'ın da dediği gibi.
Bir hafta öncesinde gidiyoruz.
Daha <laughs> bir hafta öncesinde gidiyoruz ve bakacağız neler var neler yok. Gerçekten aynı Türkiye'deki gibi bir Karaca mağazası mı? Dün dıştan gördüğümüz kadarıyla aynı Türkiye'deki gibi e, bir mağaza olduğu gözüküyordu. Ay bu arada ya yollar çok kötü. E, videoyu da böyle yolda başlattık ama e, çok sallanıyoruz sanırım.
Evet, biraz yoldan kaynaklı.
E, o zaman biz e, oraya geçtiğimizde tekrar açalım bence videoyu. Şu an çok rahat çekemiyoruz çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi biz taksiden indik. Hemen buraya geldik. Arkamda gördüğünüz gibi Karaca mağazası. Gerçekten Türk markası olan Karaca arkadaşlar. Ee, burası nerede bulunuyor? Hemen onu söylemek istiyorum sizlere. Point Ö e, bölgesinde kalıyor aslında. Ee, eğer e, işte Google haritalara falan yazarsınız bir şekilde bulursunuz. Veya buranın Instagram adresi var. Instagram adresinden mesaj yazıp oradan e, adres isteyebilirsiniz. E, Senegal Karaca diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yine Karaca Senegal diye geçiyor.
Karaca Senegal, evet.
Açıklamalar kısmına e, Instagram'ların linkini de bırakırız zaten. Veya Instagram'dan bizi takip ediyorsanız çoktan görmüşsünüzdür burayı. Ee, onun dışında ne söyleyebilirim? Burada gördüğüm kadarıyla, dıştan gördüğüm kadarıyla Karaca'nın e, bütün ürünleri bulunuyor gibi gözüküyor. E, ya hali hazırda beklersiniz ki çok da aslında e, ucuz fiyatlar değildir. E, Türkiye'den bildiğiniz kadarıyla Karaca çok da ucuz değil, uygun değil. Zaten bu tip ürünler ev tekstili olsun, işte mutfak ürünleri olsun, e, yani her, herhangi bir markada da uygun olmuyor. Burada da çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Ama şöyle bir durum var ki e, Senegal'e yeni gelmişsinizdir ve e, ihtiyaçlarınız vardır. İhtiyaçlarınız dahilinde aslında e, her şeyi bulabileceğiniz bir mağaza olması dolayısıyla E, çok güzel olduğunu, avantajlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi içeride zaten detaylıca fiyat e, analizi de yapacağız sizlerle birlikte. E, detayları göstereceğiz. Hadi içeri girelim.
Evet, özellikle demin şeyi söyledin sen, biliyorsun geçtiğimiz sene biz geldiğimizde çoğu ürünü bulamamıştık kendimize göre.
Evet. Aynen öyle.
Getirip e, valizimizin yükünden e, kullanmıştık.
Aynen.
Ama şimdi böyle geldiğinde bir insan çok rahat buradan her şeyini alabilir.
Evet, ben muhtemelen aynı fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Belki bir tık yüksektir veya hemen hemen aynıdır. Ee, artık dediğin gibi aslında Türkiye'den gelen biri e, valizinde yük etmesine gerek yok. Burada e, birçok şeyi bulabilir, alabilir.
O zaman gidelim.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, mağazaya girdik ve kendimizi tanıtınca çok güzel bir şekilde karşılandık burada. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine de aynı zamanda. Ee, şimdi şöyle bir göz gezdirdim. Gerçekten her şey var. Arayacağınız, ihtiyacınız olan her şeyi burada bulabilirsiniz. Şimdi detaylıca gezmeyi, e, gezmek istiyoruz. E, satış danışmanı olan bayan e, bir şey gösterecek bize. Tam olarak algılayamadık, e, anlayamadık e, şeyi, Fransızcasını. E, şimdi onu bekliyoruz. Bir telefondan bir şeyler yapıyor, bir şeyler gösterecek bize herhalde.
Evet, şöyle genel bir görüntüsünü alalım istersen.
Evet, genel bir gösterebilirsin Furkan.
Mesela normalde biliyorsun Türkler çayıyla meşhur, çay içmesiyle meşhur.
Evet, burada tost makinesi, evet çay seti, Karaca'nın Berry Tea model e, seti var.
Ben hemen dikkatimi bir çay seti dikkatimi çekti. Evet.
İşte tost makinesi, kahve makinesi, blender'ı, her şeyi var. Şu taraf, evet, şu tarafa bakabiliriz.
Şurada hamur yapma makinesi var mesela, oraya bakabiliriz.
E,
İki katlı bir mağaza. İkinci katı da henüz hazırlanıyormuş arkadaşlar. Henüz açılmamış.
hmm, burada bakın e, kırmızı modeli yüz yirmi üç bin sefa Furkan.
Bir hafta sonra açılacak. Şimdi <laughs> evet.
Evet, ve hesaplar hemen.
Kaç T L yapıyor?
E, biz onları alta yazarız arkadaşlar.
Tamam.
Gösterdiğimiz her şeyi altına yazarız. Bakın burada e, ufak
Hep her videoda söylediğimiz gibi bir euro altı yüz elli beş sefa. Onu da söyleyelim.
kırk beş bin sefa kahve makineleri, Türk kahvesi makinesi, Hatır Hüps e, bunlar bu modeli. İşte farklı renkleri de mevcut. Bu da e, Karaca'nın mesela meşhur e, kahve fincanları. Hemen fiyatına bakayım ben. Falan olabilir.
Solda yazıyor yirmi iki bin sefa. yirmi iki bin beş yüzmüş.
Ha, yirmi iki bin sefa. Şöyle altı parça. E, şurada yine e,
Yani altı yüz lira gibi bir şey denk geliyor.
ha öyle mi oluyor?
Evet.
E, burada aa bu benim benimkinden. Benim de bundan var.
Ha, var değil mi bunlar? Hem çay hem kahve mi yapıyordu bu?
E, evet. Ben e, Türkiye'de evlenmeden önce birçok ürünümü Karaca'dan almıştım arkadaşlar. Hatta burayı şimdi gezdikten sonra size çok güzel bir link de hazırlayacağım. O linki de açıklamalar kısmına bırakacağım. Hem benim e, kendi ürünlerim olan hem de indirimdeki olan ürünleri size linkleyeceğim. E, bu hem filtre kahve hem de Türk kahvesi yapıyor. Gerçekten ben çok memnunum. Bir iki defa deneme amaçlı kullanmıştım. Kutusundan açmıştım.
Ee, buraya getirmedik tabii. Senegal'e geleceğimizi öğrenince onlar evde kaldı. Annemin evinde kaldı. Burada aynı şekilde e, şeyleri var. Ne diyorlar buna? Blender.
Direkt Türkiye'den ithal ediyorlar galiba.
Blenderlar. Evet evet.
Ee, şurada.
Türkiye'den direkt.
Ama sorduk, Türk değillermiş.
Yani tabii işletme Türk değildir.
Senegaller yani.
Ee, Senegalli biri işletiyor ama Türk markası, Türk markası yani.
Evet.
Evet, devam edelim. Karaca'nın vantuzu. Süpürgesi ne kadarmış bakalım. Mesela burada süpürge ihtiyacı da oluyor. Bence uygun ya buraya göre yüz kırk bin sefa. Tabii şu an uygun diyorum ama bir bakmak da lazım fiyatlara. Ee, ama ya ihtiyaç dahilinde alınır mı? Alınır. En azından bilin, evet evet en azından bilindik bir marka.
Ömürlük oluyor bir de Karaca'nın ürünleri.
Aa bakın. Ee, Karaca'nın Dyson <laughs> serisi.
Dyson mıydı? Evet. <laughs>
Daha doğrusu Dyson'a benzer muadili diyelim.
Bir de şöyle bir şey var biliyorsun. Türk malı hani kaliteli olarak bilindiği için diyelim ki buradan kısa süreli geldiniz.
Evet.
Sonra tekrar sattığınızda bile satabiliyorsunuz. Öyle bir şey bile oluyor.
Kesinlikle. Zaten burada e, Türk'ten e, satılan malı daha çok kalıyorlar. E, daha güvenilir görüyorlar. O yüzden bir kaybınız olmaz. Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle. Sadece Karaca bu arada değil mi? Herhangi başka bir şey yok.
Evet evet. Bakın Biodiamond tencere, e, tava setleri. Bunlar da çok popüler biliyorsunuz. E, şöyle geçelim mi?
Tabii.
Bakın. Burada e, işte su setleri, bardaklar, karaflar e, vesaire var şu bölümde. E, şu kısımda artık tencerelere geçiyor. Hatta ben buradan şu seriydi sanırım. Evet, bu seri bende de var arkadaşlar. yetmiş sekiz bin sefaymış. E, dokuz parça oluyor bunlar. Böyle e, tencere seti, granit tencere seti diye geçiyor.
Tenceresi, tavası.
dokuz parça. yetmiş sekiz bin sefaymış. Evet, yine yazarız biz ne kadara geldiğini. Burada diğer modellerim var. Çelik tencere setleri mevcut mesela. Her türlüsü var.
O da set halinde mesela ne kadarmış?
Evet, set halinde bakalım.
Ha, tek tek de satılıyor bu arada.
Ha, tek tek de satılıyor evet. Ee, ama set diyor. Set yedi parça iki yüz doksan bir bin sefa.
Şöyle bir şey yazmışlar bir de. Bu da sekiz parçası.
O sekiz parçası sanırım.
Çelik set.
Evet evet. Ee, onun dışında şöyle ilerleyelim.
Mesela Türkiye'de şu an böyle bir set ne kadar? Bunu arkadaşlarımız biliyorlarsa yazabilirler alt kısmı.
Evet, benim annem sos tenceresi. Bakın böyle mini tencereler de var.
Konuş.
Ay, Karaca'nın e, şu model kupaları var, biliyorsunuzdur belki. Hatta ben bunun baykuşlusunu görmüştüm. E, bunu ilk kez görüyorum. İstanbul e, işte Galata Kulesi yapmışlar.
Galata Kulesi.
Çok tatlı.
Kaç kişilik o? Dört kişilik mi?
Evet evet, böyle çok tatlı oluyor bunlarla böyle kahve içmek.
Hmm.
Min, ya böyle duble Türk kahvesi içmeyi sevenler için ideal bir boy.
Bizim düdüklü tenceremiz mesela Karaca mıydı, hatırlıyor musun?
Evet, Karaca.
Tamam, bu da Karaca mesela. Ne kadar? Bir bak bakalım fiyatına.
Ee, bakayım. Karaca set halinde ama bu iki yüz doksan bir bin sefa diyor.
üç yüz bir bin sefa, yani yedi sekiz milyara geliyor.
Yani şu set komple, yani çaydanlığı, cezve takımı, çelik tencere, hepsi.
Ama set. Tek alsam alamıyor muyum? Alabilirim bence.
Tek alsan da alırsın da fiyatını sormak lazım.
Mesela burada çaydanlık çok önemli bir problem. Karaca ile beraber o çaydanlığı da hani getirmenize gerek kalmadan çok güzel çaydanlıkları var.
Evet, bakın burada her modeli var.
Evet, şöyle kahve fincan şeyli sunumluğu görünce
Bir tepsi, evet, çok hoş duruyor mesela. Bunlar ne kadar hemen söyleyeyim. Ee, şunun fiyatı yazmıyor yalnız. Şu ekmeklikler gözümüze çarptı. Bunlar sekiz bin sefaymış mesela. Siyah ve e, böyle bej rengi, daha doğrusu roz ve gümüş rengi var. Ee, farklı modeller de var yine. Burada baharatlıklar var, saklama kapları var.
şöyle şey saklama kapları.
Mesela şu saklama kapları dört bin sefaymış.
Hı hı.
Ee, şurada bunlar gayet güzel. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Şunlar baharatlıklar. Şurada da yine farklı desen baharatlıkları var.
Baharatlıklar var.
Gayet güzel.
Ya böyle şeylerin de özelliği küçükler ama çok masraflılar aslında.
Evet evet, kesinlikle.
Yani biliyorsun biz de evliliğimizde işte bir yılı devirdik. Sanki erkek tarafı daha fazla harcama yaparmış gibi. Mutfak genelde kadından sorumludur ya, aslında sizler de bayağı bir şeyler yapıyorsunuz.
Aslında evet, kadınlar böyle e, özellikle yeni evlenecek bir biriyseniz çok masraflı oluyor. Hele ki şu zamanda öyle. Doğru diyorsun.
Yani biz büyük şeyler aldığımız için daha büyük masraf gibi duruyor ama şu küçükleri toplanınca evet, yani her şey olsun denince işte ilk başta çok pahalı olabiliyor.
Yok, incik cincikler çok fazla. Aynen aynen.
O yüzden ya biraz kervan yolda düzülür mantığıyla da ilerlemek lazım bence.
Aynen. Tabii tabii. Yani her şey tam olmasına gerek yok zaten.
Evet, her an her şey tamamlanabiliyor. Buradan yeni evlenecek abonelerimize de e, bildirelim.
Bir mesaj.
Evet.
Bakın arkadaşlar, burada çatal bıçak setleri de mevcut. Ee, şöyle şu modelleri ben çok beğeniyorum gerçekten. Çok zarif duruyor, küçük duruyor.
Orta çağ çorba içme kombinim.
Ya öyle deme ama çok tatlı duruyor. Böyle e, bunun evet kullanılıyor.
Gerçekten o kullanılır mı ya? Kaşık gibi. Ben alışmamışım.
Böyle e, gold rengi de var ama ben daha çok tabii gümüş tercih ederim. Gold sevenlere gold tabii.
Klasik yani.
Ee, onun dışında setler mesela elli bin sefaymış arkadaşlar. Şimdi size e, tost makinemden de bahsetmek istiyorum.
Otur.
Onu da göstermek istiyorum. Ben ilk aldığımda da böyle bir hemen test etmiştim ve çok <laughs> beğenmiştim. Şuradaki benimki arkadaşlar altmış bin sefa ama şurada Furkan kırmızısı var. Ee, onu gösterebilirsin. Ya böyle e, iki kişi için, hatta dört kişi için bile bence ideal e, bir boyut. E, gayet güzel ısınıyor hemen de. Temizliği de çok pratik ve kolaydı. E, ben çok memnun kalmıştım. Zaten kullananların önerisiyle almıştım. Hemen şunu da göster. Çay sever robot. Bu robot konuşuyor. <laughs> Evet, Türkçe konuşuyor.
Aa. Ne diyor mesela?
İşte çay oldu.
Çay oldu, olmadı.
Evet o.
Bir bardak daha içer misiniz?
Ha? Evet evet konuşuyor. Zaten orada şeyleri var. Ee, özel bir şeyleri var böyle.
<laughs> Özellikleri.
Çay demleme özelliği mesela bir şeyleri var.
Hmm. Mesela sadece kettle gibi de kullanılabiliyor sanırım.
Evet evet sadece kettle özelliği var alt tarafında tabii.
Güzel.
Ne kadarmış? yetmiş altı bin sefa.
Yani altmış bin sefa yaklaşık yüz dolar yaptığına göre yetmiş altı, yüz yirmi, yüz otuz dolar civarında yapar.
Ne kadar?
Bunu da vurduğumuzda iki bin, iki bin beş yüz civarına yapıyor.
Acaba Türkiye'de ne kadar ya? Hiç de bakıp da gelmedik vallahi.
Evet.
Şu an hiçbir fikrim yok Türkiye'deki fiyat hakkında.
Karşılaştırmak lazım. Ama tahminimi söylüyorum. Bunlar Türkiye'den ithal oldukları için her türlü üstüne biraz kar konuluyor.
Tabii tabii.
Üstüne çıkmaya çalışalım mı?
Üste çıkalım bir.
Bir deneyelim açıksa eğer.
Bakalım.
Bir çıkalım. Kapalıysa zaten kapalı derler.
Sen önden çık istersen.
Tamam. Evet, yarıya kadar çıktık. Şu an hala uyarmadılar. Biz genelde arkadaşlar burada direkt sormadan girişiyoruz işe. İzni sonradan çıkmasını bekliyoruz.
Şöyle birkaç şeyin fiyatına bakalım istersen.
Tabii.
Ee, mesela şöyle e, uyku setleri falan var arkadaşlar. E, fiyatları nereden yazıyor? yüz yetmiş bin sefaymış mesela.
Şurada önde. yüz yetmiş bin sefaya.
E, bornozlar var Karaca'nın. Mesela gayet güzel. Ne kadar? yirmi üç bin sefaymış.
Bak mesela yirmi bir bin bizim erkek modeli.
Evet, erkek modeli yirmi bir. E, rengi var aynı şekilde, farklı renkleri de mevcut fiyatlar arasında.
Muhtemelen.
E, yorgan kısımları var. Yorganlar var. E, mesela uyku pedi, ha, bu yataklara serilen alez dedikleri e, şeyden. Aa, yine çocuk, evet evet çocuk nevresimleri falan da mevcut arkadaşlar.
Bebek ürünleri. Şurada. Şöyle gezimize devam ediyoruz.
Aa, bakın şu battaniyeler çok güzel oluyor. Ben de almıştım bunlardan.
Ama bu kadar üşünür mü ya?
Morunu.
<laughs> Burada zaten hani hep yirmi beş otuz derece hava.
Ya burada Ocak, Şubat ayında bir tık soğuk oluyor. Ama geceleri böyle bir tık serin oluyor.
Evet. O da bizim sonbahar havamız gibi oluyor.
Biraz evet evet böyle yorgan değil de biraz battaniye isteniyor sanki gece yatarken. İnce bir battaniye tabii, öyle çok kalın değil. Biz hatta çok da gerek duymadık açıkçası. Ya belki ince bir battaniye iş görür. Tabii bu bize biraz size bağlı bir şey. Ee, Üşüyen biriyseniz yetmez.
Daha üşüyen biriyseniz tabii. Senegalliler için mesela, Senegaller biliyorsun üşüyorlar. Daha iyi yani böyle kalın şeylerin olması.
Mesela bu set komple iki yüz yetmiş bin sefaymış. Şöyle yastığıyla, yorganıyla, battaniyesi, battaniyesiyle.
Gayet güzel.
Yorgan değil daha doğrusu sanırım pike gibi bir şey mi? Öyle bir şey.
Bir şey soracağım.
Çok da anlamıyorum.
Sence bu mağaza tutar mı?
Bu mağaza tutar mı? Niye tutmasın ki? <laughs> Yani e, şöyle bir defa kaliteli e, ürünler Karaca, e, Türk markası e, ve buraya baktığımızda buranın zenginliğine hitap ettiğini düşündüğümüzde e, fiyatlar aslında onlara göre normal sayılabilir. Öyle değil mi?
Evet.
Yanlış mı düşünüyorum acaba?
Kesinlikle doğru düşünüyorsun. Bir de mahallesi güzel. Yani biliyorsun burada daha önce bizim çektiğimizi buraya da bir yere linkini yükleyelim.
Evet.
Orka vardı.
Hı hı.
Orka daha şehir içinde kalıyordu ve e, zordu aslında ulaşımı.
Evet, ulaşımı da zordu.
Orada otopark problemi vesaire. Burası gayet sakin.
Burası çok sakin, nezih bir yer.
Çok rahat alışveriş yapılır. O anlamda onu söyleyebiliriz.
Evet, evet. Zaten binası da yeni muhtemelen. Yeni yapılmış bir bina. Ee, yani zaten çevrede de insanların e, şeyi biraz belli. Tabakası oturan kişiler belli zaten.
Hı hı.
O yüzden bence hitap edeceğini düşünüyorum insanlara da. E, rahatlıkla bu gayet Türk ürünü.
Bir de Orka Fransa'dan geliyordu genel itibariyle. Bu Türkiye'den geldiği için e, yani pazarlık gücü yüksek. Bence iyi pazarlık yaparlar.
Tanıtımını güzel yaparlarsa bence çok daha güzel işler burası.
Kesinlikle.
Ee, yine böyle e, tek kişilik, çift kişilik e, nevresim takımları mevcut. Ee, bakın bornoz setleri burada. Ee, şurada şeyleri gördüm. Yine ufak tefek objeler. Şöyle şeyleri seviyorum ben de. Aa, aa Furkan gel gel. Bizim tam istediğimiz şey.
Aa, bizim aradığımız bir şey bulduk.
Ama bu bebek için. Bebekler için.
Evet, biraz küçükmüş.
Gerçi normal mi? Yok, bebek için. Biz normal böyle uçak seyahatleri için istiyorduk böyle bir şey. Hatta Paris'te de size <laughs> söylemiştik belki. Ne kadar?
Ne kadarmış mesela?
on yedi bin sefaymış.
Pahalı.
Şu yirmi bin. Bu da on altı buçuk bin sefa. Çocuk için bunlar tabii. Büyükler için yok sanırım. Bakın paspaslar, banyo paspasları da var şöyle karşıda. Şöyle genel bir görüntüyü çek istersen.
Tabii. Evet arkadaşlar, bugün beni daha çok kamera arkasında gördünüz. Daha doğrusu göremediniz. Ee, bugün Karaca mağazasındaydık. Gerçekten güzel bir mağazaydı. Özellikle ilgilisine.
Evet. <laughs> Ya e, özellikle kadınlar için gerçekten buraya özellikle yeni gelmişseniz e, Büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Biz gezdik, çok beğendik.
Kesinlikle.
Fiyatlar evet bir tık Türkiye'ye göre pahalı gibi. Zaten e, biz videoyu editlerken yazacağız neyin kaç para olduğunu, gösterdiğimiz şeylerin özellikle. Eve gidince de hemen bir bakmak istiyorum zaten, fiyat karşılaştırması yapmak istiyorum ama herhalde anladığımız kadarıyla bir tık yüksek.
Bir tık yüksek normal olarak, evet.
Ee, ama yine de ihtiyaç dahilinde en azından böyle bir mağaza olduğunu bilmek e, güzel bir şey.
Ya şey çok önemli zaten, biliyorsun yirmi kilo yirmi üç kilo bagaj hakkı oluyor.
Hı hı.
Bunlar da yüklü şeyler aslında yani.
Evet evet tabii.
Ee, ve getirilmesi biraz elzem olan şeyler olduğu için.
Zor.
E, şimdi mesela o yükleri de sen başka bir daha önemli ihtiyacından kapatırsın.
Ee, tabii ki tabii ki.
Hani Türkiye'den gelen bir insan için söylüyoruz. Onun dışında Senegalli bir insan için de olmayan pek çok ürün var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani diyelim ki işte çaydanlıktır, tenceredir, böyle şeylerin e, güzel, kaliteli Türk ürünü olması gerçekten e, çok iyi.
Hı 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 hı. Çok güzel bir şey.
Biz geldiğimizde geçen sene nazaran bulamıyorduk.
Evet evet.
Onu da hani söylemiştim.
Şu an zaten bu sene böyle son bir altı aydır falan her şey üst üste açılıyor burada.
Güzel bir şey yani. Evet.
Senegal'de, Dakar'da bir sürü mağaza açılıyor. Ee, bir sürü ürünü bulabiliyoruz, görüyoruz değişik. Ee, o da çok hoş bir şey, güzel bir şey tabii.
Evet, kesinlikle. Biz beğendik bu mağazayı. E, genel itibariyle ben izlenimlerimi bu şekilde aktarabilirim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ziyaret etmek isterseniz Point Ö noktasında yer alıyor arkadaşlar.
O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.